Gözleri puslu, titreyen elleriyle siperin kenarına yaslanmış, genç asker, savaşın ortasında nefes nefese kalmıştı. Etrafta uçuşan mermiler ve patlayan bombalar korkunç bir tablo çiziyordu. Arkadaşları çevresini sarmış, ona yardım etmek için canla başla çaba gösteriyorlardı. Fakat genç adamın gözlerinde, içinde taşıdığı büyük bir isteğin ve anının baskısı vardı. Nefes almakta güçlük çekerek solunu düzeltti ve arkadaşlarının telaşlı bakışlarına karşı güçlü bir çaba gösterdi. "Dinleyin, son bir isteğim var," diye soluksuzca mırıldandı. Arkadaşları anlamak için kulak kesildiler. O an, savaşın korkunç karmaşasında dahi duyulabilecek bir sessizlik hakimdi. Gözleri belirsizleşerek uzaklara dalan genç asker, "Bir çocukluğum var orada, bir yerlerde," diye başladı anlatmaya. Küçükken yapmayı hayal ettiğim bir şey vardı. Henüz o masum çocukken anneme söz vermiştim. Savaşın ortasında olduğum bu anı hatırlayarak onu gerçekleştirmek istiyorum. Arkadaşları merak içinde dinlemeye devam etti. Korku dolu gözlerle birbirlerine bakıyorlardı. Savaşın vahşi gerçekliği, genç adamın sözlerinde gizli bir anlam bulma ihtimaliyle hepsinin kalplerini titreten bir etki yaratıyordu. Savaşın acımasızlığından önce denize gidip uçurtma uçurmak istemiştim. Annemle birlikte gökyüzüne renkli uçurtmalar bırakmak, özgürlüğün sembolü olmuştu kafamda. Ama bu hayali savaşın gölgesinde hiç gerçekleştiremedim diye devam etti yavaşça. Etrafta çatışmalar devam ederken, arkadaşları bu isteği yerine getirmenin mümkün olmadığını söylemek isteseler de, genç askerin gözlerindeki kararlılık onları susturuyordu. Beni bırakın, savaşın ortasında olabiliriz ama belki de son nefesimi bu hayalimi gerçekleştirerek verebilirim, dedi kararlılıkla. Arkadaşları aralarında sessizce bakıştılar. Derin bir iç çekerek genç adamı bıraktılar ve onun için bir iz bırakarak geri çekildiler. Cesur asker, titreyen elleriyle cebinden bir parça renkli kumaş çıkardı ve onu siperin kenarına bağladı. Kumaşı gökyüzüne uçurur gibi yavaşça serbest bıraktı. Kumaş, hafif rüzgarla birlikte yükselmeye başladı ve gökyüzünde dans eder gibi hareket etti. Gözlerini kapatıp annesini hayal etti. Onunla birlikte uçurtma uçururken yaşadığı mutlu anları hatırladı. Gözlerinden yaşlar süzülürken son bir kez gülümsedi. İşte son nefesimi de alırken bu hayalimle vedalaşmak benim için yeterli diye düşündü. Savaşın ortasında o son nefesiyle birlikte annesine verdiği sözü tutmanın huzurunu buldu. Onun için en değerli anı bu savaşın korkunç ortamında hayatının son anlarında gerçekleşmişti.
Gecenin karanlığı, savaşın vahşi yüzünü daha da vurguluyordu. Ay ışığı, gökyüzündeki bulutların ardına gizlenmiş, bir an önce savaşın bitmesini bekliyormuş gibi görünüyordu. Ormanda ilerleyen genç asker, içini bir korku sarmıştı. Siperden siperlere geçerken, adım seslerini bastırmaya çalışarak düşmanın dikkatini çekmemeye özen gösteriyordu. Birden bir kolu omuzuna dokundu. Kalbi hızla atmaya başladı. Arkadaşıydı, onu takip etmek için gelmişti. "Naber, iyisin değil mi?" dedi sessizce. Genç asker, gözlerindeki hafif korkuyu gizlemeye çalışarak, "Evet, iyiyim. Sadece biraz gerginim," diye cevapladı. Arkadaşı, gözlerini dikkatli bir şekilde etrafa çevirerek, "Bu gece tuhaf bir his var içimde. Bir şeyler olacak gibi hissediyorum," dedi endişeli bir ses tonuyla. Genç asker, bunu hissettiğini kabul etmek istemedi, ancak kalbinin sesine kulak verdi. Ormanda sessizlik hakimdi ama her adımda nefesini daha da hızlandıran bir sıkışıklık duygusu vardı. Bir anlık dalgınlıkla yanıtladı, "Hayır, sadece korkuyla dolu bir atmosfer burası. Dikkatli olmamız gerekiyor." Bu sırada ormanın içinden hafif bir melodi yankılanmaya başladı. İkisi de donup kaldı. Sanki bir hayalet, dudaklarından hüzünlü bir şarkı fısıldıyordu. Kulaklarına saplanan o melodi, ruhlarına bir ürperti saldı. Bir şeyler yanlış. Burada olmamızı istemeyen bir şey var, dedi arkadaşı, sesini kısarak. Genç asker, arkadaşının endişesini paylaşıyordu. Her adım attıklarında ormanda yankılanan o garip melodi daha da yüksek bir perdede duyuluyordu. Korku dolu kalpleri, artan gizemli müziğin sesine uyum sağlıyordu. Bir an için göz göze geldiler. İkisi de aynı düşünceyle titriyordu, ormanda yalnız değillerdi. Sanki izlerini süren bir şey vardı, onları bekleyen bir tehlike. Birden her şey sessizleşti. Melodi aniden kesildi ve göz açıp kapayıncaya kadar gözlerindeki arkadaşını kaybetti. Sanki gölge gibi ortadan kaybolmuştu. Korkuyla etrafa bakınırken kulaklarını çınlatacak kadar şiddetli bir fısıltı duydu. Son nefesini almadan önce son bir isteğin var mı, diyen bir ses. Çiğ ürperten bu soru, genç askerin kalbinde derin bir yara açtı. Birdenbire etrafa puslu bir sis yayıldı ve gözlerini ovuşturduğunda kendini mezarlıkta buldu. Ölüleri andıran figürler onun etrafını sarmıştı. Soğuk rüzgarın ürperdirici etkisi, genç askerin omurgasında gezinerek ona tüyler ürpertti. Toprak altında yeraltı sığınağına sıkışmış bir askerdi. Savaşın çığlıkları kulaklarını delerken genç adamın kalbi hızla atıyordu. Karanlık, nefes almasını zorlaştırıyordu ve çaresizlik içinde bir anı düşündü.
Unutulmaz bir anı. Savaşın tam ortasında hayatta kalma umuduyla sarıldığı o anı. Gözlerini kapatarak geriye doğru yolculuk yaptı, hafızasının derinliklerine doğru. Hatırladığı an savaş öncesine aitti. Genç asker, güzel bir yaz günüydü ve ailesiyle birlikte denize gitmişti. Kumun sıcaklığı, güneşin ışığı ve ailesinin neşesiyle doluydu. O gün her şey mükemmeldi. Birden gerçekliğe geri döndü. Sığınağın tavanı, hırpalanmış toprak ve soğuk duvarlarla doluydu. Zifiri karanlık tüm umutları boğuyordu. Ancak o anı hala zihninde parlıyordu, bir kurtuluş umudu gibi. Geri dönüp o anıyı canlandırdı. Deniz kenarında yürürken güneşin ışığına karşı yürüyüşlerini hatırladı. Kokular, sesler ve sevdiklerinin gülümsemeleri. O an hayatının en saf ve mutlu anılarından biriydi. Ama savaşa geri döndüğünde o anın güzelliği yanıp sönmüş bir mum gibi hissetti. Ölüm ve yıkımın gölgesi tüm umutları karanlığa hapsediyordu. Sığınağın içinde nefes almak zorlaşıyor, korku kalbine çivi gibi saplanıyordu. Son nefesini almadan önce o anı canlı tutma isteğiyle yanıp tutuşuyordu. Kendi düşüncelerine daldı, sığınağın sessizliği içinde. Hayal gücü ona orada değilmiş gibi hissettiriyordu. Deniz kenarında olmak, rüzgarın hafif esintisini hissetmek, ailesinin güvenli kolları arasında olmak. Bir anda o anı canlandı. Savaşın yıkımının üzerine kumun sıcaklığı hissedildi ve güneşin ışığı yüzünü okşadı. Ailesiyle birlikte gülümsedi, özgürlüğü tatlı bir tat olarak hissetti. Savaşın varlığı unutuldu ve gerçeklik geri çekildi. Son nefesini almadan önce hayatta kalma umuduyla o anı tutundu. Sığınağın karanlığından sıyrılıp güneşin aydınlığında dolaştı. Acımasız savaşın girdabından uzaklaştı ve güzel bir anıya sığındı. Son nefesini alırken denizin kokusunu hissetti. İçine huzur ve sükunet yayıldı. Belki de o anı sonsuza kadar unutulmaz bir an olarak hatırlanacak. Ölümün eşiğinde hayatın güzelliğini bir kez daha hissetti. Son nefesini aldı. Savaşın içinde unutulmaz bir anı sonsuzluğun derinliklerinde parladı. Kalbi o anın güzelliğiyle huzura kavuştu. Korku sonsuzluğun kapısından geri çekildi ve umut ışığı sonsuzluğun sınırlarını aştı. Genç askerlerden biri adımlarını hafifletip bir an duraksadı. Yüzü belirsiz bir endişeyle doluydu. Diğerleri arkasında sabırla bekliyordu. "Benim son bir isteğim var," dedi soluksuzca.
Arkadaşları şaşırmış ve endişeli bir şekilde ona baktı. Neden şimdi? Burası çok tehlikeli, diye fısıldadı biri. Genç asker, içindeki hissi tarif etmekte zorlanıyordu. Sanki içgüdüsel olarak hayatın kıymetini anlamak için son bir fırsatı olduğunu biliyordu. Belki de içgüdüsü ona yaşamın en değerli anlarını hatırlatıyordu. Dışarıda bir kız kardeşim var, diye başladı, sesi titriyordu. Onunla vedalaşmadan, hayatımın anlamını kavrayamadan burada ölmek istemem. Diğer askerler, arkadaşlarının duygularına saygı gösterdi. Onunla duygusal anlar yaşarken, cesareti ve kararlılığı onları da etkiliyordu. Bir çocukken, o bana uzayda yaşayan yıldızlardan bahsederdi, dedi gözleri dalıp gidercesine. Eğer ölürsem, ona veda etmeden gidemezdim. Onunla vedalaşmadan, gözlerinin içine bakmadan gitmek istemem. Sessizlik içinde arkadaşları onun hislerini anlamaya çalışıyordu. Yaşamın kıymetini anlamak, savaşın ortasında bile önemli bir gerçekti. Bir diğer asker, yavaşça adımlarını ona doğru attı ve omzuna dokundu. Tamam, gidiyoruz. Kız kardeşini görmeye hak kazanacaksın, dedi samimi bir şekilde. Kalplerindeki endişe ve korku, yaşamın değerini daha da önemli kılıyordu. Onlar, savaşın içindeki bu kritik anın ne kadar kıymetli olduğunu anlamışlardı. Ormanda ilerlemeye devam ederken, genç asker, içindeki bu son isteği için cesaretle savaşıyordu. Belki de kısa bir süre sonra kız kardeşine kavuşacak ve yaşamın kıymetini onunla birlikte daha da anlayacaktı. Son nefesini alırken, kalbi yaşamın anlamıyla doluydu. Son bir istekte yaşamın güzelliğini yakalamıştı. Yaşamın kıymetini anlamak için verdiği bu mücadele, savaşın içinde bile güçlü bir hatıra olarak sonsuza dek yaşayacaktı.